Herkese merhabalar. Arkadaşlar, S E G marka klimalarda sıcak üflemiyor, sıcak mod çalışmıyor diye çok fazla yorum vardı videoların altında. Ben de bununla alakalı bir video çekmek istedim. Şimdi kış, yazdan kalma klimalarımız bu şekilde soğuk e, modunda. Bunu ısıtmaya almak için öncelikle kumandadan şu şekilde güneş işaretini görmemiz gerekiyor. Güneş işaretini gördükten sonra klima bir süre bu şekilde kendini beklemeye alıyor. Bu beklemeden dolayı bazı e, arkadaşlarda işte sıcak üflemiyor, sıcak modda çalışmıyor gibi şikayetler var. E, bizde yaklaşık bu şekilde e, bekleme durumu üç dört dakika sürdü. Sizde de üç dört dakika sürdüğünden e, dolayı sıcak üflemiyor, sıcakta çalışmıyor diye düşünebilirsiniz. üç beş dakika beklemeniz gerekiyor. Klima daha sonra e, sıcak modunu devreye sokuyor. Şu an bizim klimamız da kendini beklemeye aldı. Şu an e, sıcak moda geçiş yapacak. Şu an durduruyorum videoyu. Sıcak moda geçince tekrar göstereceğim. otuz dokuz geçe klima kendisini beklemeye aldı. Şu şekilde hala bekliyor. Sıcak moda geçmedi. Bakalım kaç dakika sürecek, bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, şu an klimamız devreye girmeye başladı. Sıcak modu üflemeye başladı. Tam üç buçuk dakikaya yakın e, klima hiçbir şekilde üflemiyor gibi e, kendisini durma moduna aldı. üç dakikadan sonra şu anda görüldüğü gibi sıcak üflemeye başladı. Yani bu bir şey değil. Ee, sorun değil. Kumandanızı kontrol edin. Şu şekilde güneş işareti varsa, yani sıcak moda geçtiyse üç dakika dört dakika bekledikten sonra üflemeye başlıyor.